Konumu ne olursa olsun, Müslüman kardeşimizin derecesi ne olursa olsun, kardeşimize ihtiram etmek, ona ilgi ve hürmet göstermek, böyle onu önemsememezlik, onu hafife alma yapmamak, onu dikkate almak. Buna ben inşallah birkaç örnek vermek istiyorum. Yani bu madde altında birkaç tane örnek zikredeceğim inşallah. Birincisi, mesela bir kimse bize bildiğimiz bir şeyi, biliyoruz onu. Bildiğimiz bir konuyu, bildiğimiz bir meseleyi anlatırken ona kulak vermemiz lazım kardeşim. Onu güzel bir şekilde ve dikkatlice dinlememiz lazım. Velev ki onun bu anlattığını biz ondan daha iyi bilsek bile bunu yapmaya çalışmamız lazım kardeşlerim. Bu çok önemli bir ahlak. Bakın İbn-i Haldun hatta rahimehullah bu güzel muamele şekline diyor ki bu edebin zirvesidir diyor. Verdiğim örnek edebin zirvesi olarak isimlendiriyor. Bakın tabiinden Ata İbn Ebi Rabah rahimehullah bakın ne diyor? Diyor ki bir genç diyor, genç bana bir hadis nakleder veya bir şey anlatır. Ben de hiç işitmemişim gibi onu dinlerim diyor. Halbuki diyor aslında ben bunu o daha doğmadan önce işitmişimdir diyor. Ama o bilmiyor. O zaman diyor ki ben bilmiyorum. Ben de ona böyle bildiğimi belli etmeden onu dinlerim diyor. Dolayısıyla kardeşlerim bir mecliste birisi konuştuğu zaman, bize bir şey anlattığı zaman yüzümüzü ona çevirmemiz lazım. Ona bakmamız gerekiyor. O anlatmış olduğu konuyu biliyoruz diye böyle ona bakmayıp işte sakalımızla, işte elimizle vesaire oynamamamız lazım. Başka bir şeyle meşgul olmamamız gerekiyor. Mesela işte telefon alıp bazıları öyle yapıyor. Yani adam ona bir şey anlatıyor, telefonla oynuyor. Hatta yazışıyor bile yani. Bu çok kötü bir davranış gerçekten. Yani o konuşurken bir gerekliliği olmadığı halde böyle yüzümüzü sağa sola çevirmememiz lazım. Yanımızdakiyle fısıldaşmamamız lazım. Gülüşmememiz gerekiyor anlatırken. Yani laubali hareketler, mimikler yapmaktan kaçınmamız lazım. Ciddiyetle dinlememiz lazım ve konuşmasını bitirene kadar da sözünü kesmememiz gerekiyor. Yine mesela bu örnek altında zikredebileceğim bir başka husus. Mesela yaşlı bir adam yani hastalığı var. Alzheimer hastası mesela. Yani bize bir şey anlatmış, defalarca anlatmış. Hatta 10 kere anlatmış. Tekrar anlatıyor. Anlattığını bilmediği için bir daha bize o 10 defa anlattığı şeyi tekrar anlatıyor. Yani onu defalarca anlatmış olduğu şeyi gerçekten dinlemek, ona tahammül etmek zor, ağır ama biz yine hiç duymamış gibi onu dinlemeye çalışalım. Yani bu konuda nefsimizi bastırmaya çalışalım. Onun kalbini kırmamaktır. Bu çok ecirli bir amel gerçekten. Ona karşı bak ikramda bir ihsanda bulunuyorsun büyüğüne karşı. Yine mesela böyle bir kimse hastalığı olduğu için yani aynı mecliste bize 10 defa aynı soruyu sorabilir. Soruyor bir soruyu bir daha soruyor, bir daha soruyor.
10 kere sordun. Biz yine hiç usanmadan ona cevap vermeye çalışalım kardeşlerim. Yani hem bu yani aynı zamanda dinimizin bize öğütlemiş olduğu yaşlılara hürmet kabiliğindendir. Yani bu konuda özel naslar gelmiştir. Yani yaşlılara, büyüklere hürmet gösterilmesi gerektiğiyle alakalı naslar da gelmiştir. Hakikaten bu verdiğim örnek yani çok önemli bir muamele şekli. Yani İbn-i Haldun rahimehullah'ın da dediği gibi edebin zirvesi. Ta diyebiliriz ki yani bir kimse bunu uygulayabiliyorsa Allah'ın izniyle kimse diğer birçok İslam adabını, birçok güzel muamele şeklini de uygulamaya muvaffak olur Allah'ın izniyle. Rabbim Azze ve Celle bizlere bu güzel muamele şekliyle muamele etmeyi nasip etsin.